Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Korkunç Bebeğin ikinci bölümündeyiz. Uzun zamandır Korkunç Bebek videosu gelmiyor. Ve Noel bölümüne girelim.
Al bakalım sana.
Esra ya, video çekiyorum. Arkadaşlar yanımızda Esila var. Babaanneme geldik Gebze'ye. Yanımızda Esila var. Arkadaşlar Noel arifesi.
Arkadaş yani biz parka geldik ve biz 3 gün duracağız bu parkta ve biz havuza geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar ya sadece oyunda yaptık, gerçekte sanıyor. Neyse arkadaşlar. Noel arifesi korku. Noel arifesi kürkün üzerindeki kar gece kadar siyah bir arkadaş yakın. Sadece gözden uzak. Gölgelerde bir bekçi. Başlamak için buraya basıyoruz. Başlamak. Lan, bize oyuncak atacak. Arkadaşlar bebek nerede? Bebek burada yok. Bebek nerede? Tuvalette mi? Aa, buradaymış. Lan abi bir şeklin değişti ya. Hala aynısın bebek. Nasıl oturtalım seni. Buzdolabından hindiyi mi alayım? What, hindi ne? Abi hindiyi aldık. Hindiyi fırına koyacağım. Arkadaşlar nereden biliyorum diyecekse şurada yazıyor. Evet, kapatalım. Noel ağacına süslemeler ekle.
Kız bebek nerede?
Bebek burada oturuyor. <gasps> Bebeğin gözünü gördün mü? Arkadaşlar bebeğin gözünü gördünüz mü? Arkadaşlar süslemeleri koyalım. Nay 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 nay. Oğlum biz ayrıca şey geçtik değil mi Esra?
Evet.
Noel başını. Noel babayı. Noel başı. <laughs> Noel baba. Arkadaşlar biz ya 1 Ocağı geçtik abi. 31 Aralık'ı geçtik ya. Bu bölümü hala da oynamamışız. Ne yapıyorsun kız? Arkadaşlar Esra oyuncakları atıyor. <laughs> Merak etmeyin, benim oyuncaklarım değil. Esra'nın oyuncakları. Nay nay sayna may may.
Sonra doğru.
Tavan arasından yıldızı al. Tavan arası nerede bebek? Tavan arası nerede arkadaşlar?
Bebek nerede?
Burası yatak odası.
Bebek nerede?
Ya Esra bebek nerede deyip deme, aşağıda oturuyor. Aa, arkadaşlar burası bu ne? Sırların anahtarı. Arkadaşlar burada bir şey var. Sarılı bebek tarafından hapsedilen bir ruh serbest bırakıldı. 12 tane bulmamız lazımmış. Sanırım buradan çıkacağız merdivenden. Arkadaşlar bu ne? Ayrıca bu ne? Hiç korkutmadı beni. Aynen. Ama bunlar biraz korkuttu.
Bir tek bu korkuttu. Evet arkadaşlar, alıyorum Noel ağacının yıldızını. Evet arkadaşlar, bu videoda da kaç kere korktuğumu yorumlara yazın. Bütün yorumlarınızı kalpleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Noel ağacımıza yıldızını ekleyelim.
Bakalım bebeğim.
Ne oluyor? Yangını söndür. Arkadaşlar yanıyor. Çabuk, yangın söndürücü var burada. Nasıl ateş ediliyor? Sanırım böyle. Lan bıraktık elimizden. Esma, ev yanıyor, görüyor musun?
Herhalde ters yaptım.
Evi nasıl söndürebiliriz? Aa, söndürdük. Sen de geç şuraya. Geçemiyor. Hiçbir şey gelmedi. Evet. Hediyeyi masaya koy. Bebeği bul.
Peki.
Arkadaşlar sesleri kısık duyuyorsunuz. Dur. Açayım sesleri arkadaşlar. Lan bebek yemiş hepsini ya.
Vay.
Bebeğin altını değiştir, masasına götür. Esra.
Ha.
Bebeğin altını değiştireceğiz.
Tamam.
Üst katta Noel kıyafetlerini bul.
Çok kötü kokuyordu.
Evet, çok kötü koktu. Hemen Noel kıyafetlerini bulmalıyız. Burada mı? Burada olmalı ya. Değil mi Esra? Burada olmalı. Yok, Esra burada değil.
Evet ama yok. Burada olmalıydı ama yok.
Ama burada zaten yok, kontrol etmiştik bu yıldız almak için. Aha, burada bir şapka var. O mu bu mu? Kıyafeti bebeğe götür, giydir. Götür ne alakaya? Götür yemek, yemeğin sıcak. Evet arkadaşlar, bebeğe giydirelim. Jingle bells, jingle bells, jingle oldu. Kakalı bebek. Jingle bells, jingle bells, jingle oldu kakalı bebek. Jingle bells, jingle bells, jingle olmadı, çılgın ben. Ağlama ağlama. Bunları sakın ailene söyleme.
Nanesi istiyor herhalde.
Hayır, bununla oynama. Esra, bu oyuncak buraya nasıl geldi?
Bilmiyorum. Bebek getirmiştir.
Sandalyesine koy. Lan. Evet, şunu alayım. Çöp kutusuna atayım. Arkadaşlar birazdan yeni konuklar gelebilir. İsimleri de biraz farklı. Evet arkadaşlar, basket atabilir. Oo, arkadaşlar basket deniyorum. Basket deneme 1-2. Basket deneme 2-3.
Basket deneme.
Oyun oynuyoruz. Korku oyunu.
Evet, korku oyunu. Esra da artık korku.
Korku oyunu.
Arkadaşlar benim doğum günü bugün. Arkadaşlar. Hala istemedi. Ama artık koyulmuyor bir şey. Buzdolabından hindiyi al. Ha? Ben oraya gitmem. Arkadaşlar birinci bölümde Ziyor'unu almak için gittiğimizde böyle olmuştu. Ne olduğunu hatırlayın. Ama ben cesur olmalıyım. Can. Oy. Lan dönüyor kartopu savaşı. Lan ben kartopu. Aa, burada kayada kartopu var. Kartopu birikmişler. Allah. Hindiyi bul ve fırına koy. Arkadaşlar hindiyi arayacağız. Hindici oldu. Hindi arayıcısı oldu. Ha, burada hindi. Evet, açalım kapıyı. Arkadaşlar hindinin bazı yerlerinin su sekliğe benzeyeceğini anladınız. Ben bebek. Mugo ben kelebek. Evet, fırına koyalım. Bir de kurabiye yiyelim. Ha? Lan! Arkadaşlar ya. Bu da hep geliyor. Arkadaşlar işte patronu işte. Tabii. Evet. Arkadaşlar. Bu hala gitmedi. Neyse. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Üst katta sürpriz kutusunun kodunu bul yazıyor. Her zamanki gibi bildiğiniz gibi buraya bakacak. Diyecektim direkt çıktı lan. Arkadaşlar. Bakalım döndür döndür.
Bebek ödüm koptu. Zaten seni götünden buraya sokmuşlar. Evet arkadaşlar. Bebeği mama sandalyesine koy. Akşam yemeği vakti. Bebeği masasına koy. Hindiyi fırından almaya gidiyoruz. Lan ne ara? Arkadaşlar şurada, şurada küçük kafa modu, koca kafa modu. Açtık sanırım. Ultra düşük çözünürlüğü.
Osman bak ben de getirdim.
Arkadaşlar Esra bize patlat Popit. Esra Popit'e benziyor değil mi?
Zaten o popi.
Hayır. Bu poşet Popit ama.
Çok güzel.
Esra sen bu taktiği biliyor musun?
Biliyorum.
Evet arkadaşlar ben şu ultra düşüğünü kaldıracağım. Arkadaşlar bebek koca kafalı olmuş. İşte bak bebek koca kafalı olmuş. Esra. Esra bak. Esra bu ne? Esra taç yaptım. Arkadaşlar neyse biz videoya devam edelim. Hindiyi fırından almaya gidiyoruz. Evet aldık. Hindiyi masaya koy. Arkadaşlar hindiyi masaya koyduk. Akşam yemeği ne oturalım. Arkadaşlar hangisi bizim masamız? Herhalde şudur. Bu kaldı bir tek çünkü.
Bir şey kokuyor bebeğim.
Aa, bebek oyuncaklarını da getirmiş. Lan bize bez vermiş. Heh. Lan çok iğrenç. İğrenç kokuyor bebek. Arkadaşlar bebek başım var.
Bebek oldu.
Bebek bebek mi öldü? Biz öldük. Abi hediyeler çıktı. Bu ne? Aha araba. 0 kilometre yeni bir araba alırım. 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara bebeğimi atarım. Sağa çek sola çek birden gaza basarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Arabam. Arabam. Lan gel lan. Evi terk et. Yürü git. Evi terk et. Hadi bay bay. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar gitti ya araba. Ben de size giderken de bay bay dedim. Evet arkadaşlar. Bu ne? Zıplayan top.
Arkadaşlar zıplayan top. Lan. Arkadaşlar bu mal mal zıplıyor. Neyse arkadaşlar o zıplarken biz şey diğerlerimizi alacağız. Aa, silahlar arkadaşlar.
Osman bir şey soracağım sana. Sen yokken bize kim kalmaya geldi biliyor musun? Haçete kaldı. Şirak abim kaldı.
Ne?
Ama gittiler.
Burnuna atayım mı? Bak bebeğim burnuna attı mesela. Tavana atıyorum. 4500. Yürü git silah. Evet arkadaşlar uçak çıktı. Bunu acaba havada bıraksam uçar mı? Lan uçuyor gerçekten. Lan uçuyor. İniş vakti. Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter. Ne? Ya ben pasta yemeyeceğim. Video çekiyorum ben. Esra benim video çektiğimi söyle. Evet arkadaşlar geri döndüm. Kardeşim helikopter. Pat pat yap dedi amca. Mekanda kişi başı 4.
Ha, ben duymamıştım pardon. Sana pasta getirdim. Yiyecek misin?
Video bitince yerim.
Tamam şuraya koyuyorum o zaman.
Tamam.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar uçak da evi terk et. Lan arkadaşlar uçak evi terk etmiyor.
Emre de abone oldu sana.
Tamam. Arkadaşlar bu araba çıldırdı. Uçakta lan uçak evin içinde. Uçak demek ki terk etmek istemiyor he. O zaman uçağı şöyle götürürüz. Demek ki şimdi terk edecekmiş. Evet, şimdi terk ettim. Bebek. Ya koca kafasından kork. Bebeği yatağa götür, bebeği yatağa götür. Bebek bebeği yatağa koy, bebeği yatağa koy, bebeği yatağa götürmüş. Benim kafa gitti. Bebeği yatağa götür. Beşiğe doğru peluşu koy. Bunu mu istiyorsun? Yok, bunu istemiyormuş, attı. Ona göre bunu istemiyor. Peki bunu mu istiyorsun? Buradan veremiyorum. Bunu mu istiyorsun? Bunu da attı. O zaman bunu istiyorsundur.
Bu mu? Aa, bunun hatta arkadaşlar. O zaman tek çözüm bu.
Bu patlayan değilmiş ya. Patlamamış.
Nasıl? Aa, evet patlamıyor. Bu patlamıyor ya. Neyse arkadaşlar. Bu.
Ya niye geldin aşağıya? Tık tık tık.
Arkadaşlar buymuş.
Bu benim şey ya. Be be be. Bu benim ya. Ba ba ba.
Çık ve kapıyı kapat. Kanepede TV izle. Ha? Aa. Arkadaşlar kedi çıktı televizyondan. Bu gidiyor. O gitti vallahi. Evet, görev olarak ne diyecek onu dikkat ediyorum şu anda. Kara kediyi takip et. Merak ediyorum nereye gitti. Arkadaşlar pati izlerini takip edelim. Yok. İki ruh daha kurtaracağız. Evet arkadaşlar biz yukarı çıktık. Kediyi gördünüz mü? Gelmiş gelmiş merdivenden çıkmış. Patileri burada. Hadi geldik arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay kedi burada. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar şu anda ben oynatmıyorum. Ay kedi oraya gitti. Biz de gidelim arkadaşlar. Gidebiliyor muyuz biz? Aa, biz gidemiyoruz sanırım. Anne bebeklerini kurtar lan. Arkadaşlar ya biz de gittik. Sanırım yeni güncellemede orada olacağız. Hediyeler artık tüm bölümlerde mevcut. Yazıyor. İyi tatiller. Sezonluk içerik artık tüm bölümlerde mevcut.
Orayı bu sana vermeyeceğim.
Esma ya bir şey okuyorum. İyi tatiller. Sezonluk içerik artık tüm bölümlerde mevcut. Kara Kedi'nin Mart 2023'te seni nereye götüreceğini öğren. Bu arada Twitter, Discord ve TikTok'ta Team Triple ile güncel kalabilirsin. Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Bye. Kedi Tayfa. Bye.